Black boomer, feel my blood simmer. Black boomer, front stars glimmer. Not a
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Valorant'a yeni gelen seti alacağız. Evet, setimiz adı KARİKATÜRİZE seti, koleksiyonu daha doğrusu. Evet, koleksiyon yeni geldi zaten. Ve seti aldık arkadaşlar. Evet. Kartı kuşanalım. Kaplamayı kullan. Kaplamayı kullan. Shorty. Pek güzel silahlara gelmemiş aslında. Hiçbir Phantom yarıyor ama seti artık ben aldım. Takipçilerim maksat izleyiciler görsün diye. Koleksiyona gidiyoruz. Şuradan hemen Phantom. Önce radyalit almam gerekiyor tabii ki de. Evet, 4800 BP harcayıp radyalitimizi çektik. Tekrar geldik Phantom'a. Phantom'ı yükseltiyorum arkadaşlar. Evet. Ve buradan stil seçmemizi istiyor. Herhalde aynıdır. Tamam. Evet. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Tamam. Arkadaşlar Phantom'ı yükselttim. Başka hangisini yükseltebiliriz? Shorty'yi de pek kullanmam ama Ares'i de pek kullanmıyorum. Neyse Ares'i de yükseltelim. Ya da tüm silahları yükseltelim. Zaten almışız. Öyle. Bu da tamam. Ares tamam. Phantom tamam. Short. Evet, Shorty'yi de yükselttik. Bu da tamamdır. Ne kaldı? Stinger. Evet arkadaşlar. Hepsini yükselttik şu anda. Hatta Phantom'ı şöyle ikinci yeşil olanı mı? Evet. Yeşil olanı da açacağım. Özellikle yeşil olanı da oynayacağım ben. Kaplamayı kullan dedik. Oradan başlayalım. Bak. Bu ilk birinci vurduğumuz adam da şu şekilde renk. İkinci adam. Üçüncü adam. Dördüncü adam. Evet tamam. Şu an renk full açıldı. Setimiz bu şekilde arkadaşlar.
Mıhladım.
Abi güzel. Aldık. Şöyle Ares'i aldık.
Güm. Başka?
Üçüncü renk. Ve güzel. Full şu anda. Göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar size. Dediğim gibi güzel ama farklı yani. Bilmiyorum. 5 tane adam vurduktan sonra açılıyor.
5 öldürüldü.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi Valorant'a gelen tüm setlerin tamamını tabii ki de alacağız. Göstereyim size. Şu ana kadar gelen tüm setleri almışım. Tamamını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar savaş bileti. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle Phantom göstereyim. Full. Evet arkadaşlar, bir gün tabii ki de bu ilk videomuzda ilerleyen zamanlarda hesabımı tanıtırım size. Evet, görüşmek dileğiyle. Bay bay.